Kazanmanın yolu inanmaktır. Ben size inanıyorum. Bravo takım. Ellerinize sağlık. Saygılarla Sezer.
Eline sağlık babuş.
Vay be. Sezer takıma mektuplaşarak motivasyon veriyor.
Bravo.
Mektuplarıyla. Bu biliyorsunuz Fatih Terim'in, sevgili Fatih hocamızın taktiğidir. Taktik veriyorum. Bam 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 yazmış.
Evet Mert, anlat bize. İddialı olduğun bir ürün mü?
İddialı olduğum bir ürün değil şefim. Genel olarak tatlı zaten iddialı olduğum bir şey değil.
Ve burada Mert aslında Akan Odri meydan çağırdı.
İlk defa burada bir iddialı konuşayım dedim şefim. O da <laughs> olmadı.
Lütfen bakalım arkanda doldurabiliyor musun?
Yani şefim e, galiba, galiba değil, net bir şekilde mayalanmadı yani. Mayalanmadığı için şişmedi hamurum ve
O Rus tatlısı daha kolay kesiyorduk ha.
kurtarmak için böyle yapmak zorunda kaldım. Yani şefim hamuru açtığım şekliyle aynı incelikte. Yani hiç mayalanmadı. Ben anlamadım yani.
Oğlum sen ortadan mı kestin bunu?
Hayır.
Hayır, iki tane donat üst üste.
Aa.
Bak bu ayrı bir donat. Altına bak.
Ben de diyorum nasıl yaptı bunu ya?
Belki o franchising olanlarda iyi fikir verirsin.
Geleceğime bakarken ben.
Vallahi üzgünüm şefim yani böyle bir tabak size vermek istemezdim. Tamamen yanlış.
Hmm, bence de.
Bravo Mert.
Şefim, ben mayalı bir hamur tuttum şefim.
Evet Takan.
Ee, şefim ee, kabardı, güzel kabardı.
Seni kabardı mı?
Sen yukarıdan doldurdun değil mi bunu?
Alttan doldurdum şefim.
Ha.
Ee, güzel bir pastacı kreması yaptım. İçine yağda pişirdikten sonra biraz soğuttum. Sonra içine doldurdum. Üstüne de çikolata e, kaplaması yaptım. Vallahi güveniyorum şefim. Çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yıllar önce yaptığım bir tatlıydı. Bir kere üniversitede sınavda yapmıştım. Bir ustamla beraber. Nasıl açılması gerektiğini falan oradan hatırladım. Afiyet olsun.
Durumu mavi iki, kırmızı iki. Ve bu gece en başarılı donat yapan Ve üçüncü puan kazananı tabii ki de Hakan Mavi takımı.
Yani aramıza konuşsaydık bence şu anda gecenin tatlısı mı değil mi? Onu konuşabilirdik.
Evet.
Bence gecenin tatlısı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de abi çok başarılı.
Evet, çok güzel, çok lezzetli.
Bravo!
Ve gerçekten donut tadı geliyor.
Evet.
Biz diyoruz.
A, arkada bilmiyorum. Ya bunun kolay yolu da Berliner tarzı yapıp kapalı donat yapmak. Yani yuvarlak yapıp içine kremayı koymak. Sen öyle yapmadan da gayet güzel kremayı her tarafına yaymışsın. Ee, tebrik ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şu ana kadar gecenin yemeği tabii müthiş bir Karpatka düellosu var.
Bence seni Mert'e daha fazla çarpsın duellosu.
Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam.
Var usulü Karpatka mı yoksa Ağrı usulü Karpatka mı başarılı olacak?
Canını sıkma.
Tebrik ederim.
Eline sağlık.
Bunu konuşacağız. Gecenin yemeğini elimden aldım. Ellerine sağlık.
Siz abinizi atarsınız şeye, kuyulara.
Sen kardeşini attın o kuyulara.
Şefim elimden geleni yaptım. Sadece tek hatam keşke şey yapsaydım. E, iki farklı kalıpta piş- pişirseydim. Pastacı kremamdan çok memnunum. Pişirmeye çalıştım. Daha kabarık olabilirdi ama elimden geleni yaptım. Afiyet olsun.
Şefim ben e, tek kalıpta yaptım ama kestim, tekrardan fırına attım. İki katını pişirdim yani. E, pastacı kremamdan da memnunum. Şeker dengesinden vesaire çıtırlığından da memnunum.
Renginden, tadından.
Afiyet bal şeker olsun.
Özkan ve Barış, ellerine sağlık. Bu gece sizin aranızda daha başarılı tatlı yaparak
Hadi, hadi Özkan şunu al lütfen.
bu duello ve kendi takımı için puan alanı Mavi takımı Barış.
Kalk kazandık oğlum.
Çocuğum uyan, kazandık. Özkan, hikaye bu.
Doğru şef.
Şimdi çiğ tadı gelmiyor açıkçası. Seninkindeki sıkıntı çok yumurta tadı geliyor. Omlet yer gibi yani. Yani şeyli e, pastacı kremalı omlet yer gibi hissettik bir ara.
Üç tane attım şef.
Anladım.
Bak alırsan koku da geliyor.
Ee, kokusundan demek ki iyi mi pişirmedin anlamadım. Ee, ama sanki çiğlikten daha çok çok sıcakken kremayı koymuşsun, o da çok ıslatmış. Yani biliyorsun bu tip e, hamurlar, bu tip pastalar e, pişmeye devam eder çıkardıktan sonra. Onu biraz dinlendireceksin kenarda.
Zamanım yok şef.
Biraz evet tabii zaman zaten burada önemliydi. Ama bu yirmi dakikada falan olan bir e, şey. O yüzden.
Yo doğru şef, belki ben zamanlamayı tam iyi ayarlayamadım.
Evet, evet.
Ondan dolayı olmadı.
Ee, dolaba koyamazsın ama e, dinlendirebilirdin ılık bir yerde, soğuk, serin bir yerde.
Evet.
O yüzden de burası çiğ tadı veriyor ve yumurta tadı veriyor bence.
Gel. Bir koku.
Yo yo şey yapmayacağım şef.
Ay canım öğrenmek için gel.
Yok şefim.
Öğrenmek için canım gel. Bir koku al.
Yok öyle diyorsanız öyle de şey yapmama gerek yok
Bak bak kokusuna bak.
Bir koku al.
ki.
Ay canım öğrenmek için canım
Ana kokusuna da bak.
Evet.
ya.
Ana şimdi pişmezse sen istersen bir yumurta koy, gene bu koku gelir.
Tabii tabii çiğ kaldığında
Tabii. Yani kaç tane koyduğunun alakası yok bunun.
hiç önemi yok.
Dediğim gibi ben zamanlamada şey yaptım yani daha erken çıkabilirdi ama olmadı.
Pişmemiş omlet gibi düşün.
Sağ olun şef.
Barış, iki kat olayı süper. Ee, taban pişmiş. Üstü zaten o çıtırlığı var.
Evet.
Ee, samimiyetimle söyleyeyim, çatalı bırakmak istemiyorum. Ee, gerçekten çok lezzetli olmuş.
Lezzetli valla. Demek ki bir pastane geçiş işe yaradı
Ama
Bu
yani.
şimdi burada şöyle de bir durum var.
saatten sonra olabilir sen.
MasterChef'te tatlıcılık ve pastacılık özellikle ilerleyen dönemde, hatta o, e, şimdi önem kazanmaya başladı.
Şimdi önem kazanmaya başlıyor.
Eğer böyle bir yeteneğin varsa ben rota değiştir derim.
Değiştireceğim şef.
Bravo, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İşin sırrı burada. Bunu konuşacağız.
O bir kağıt vardı. Bir dakika şefim ya. Bir kağıt var.
Bir kağıt daha var, evet. Burada büyük bir olay var. Önce bunu bir açalım. Büyük bir taktik var şefim.
Heh.